Evet arkadaşlar, bugün Minecraft serisi yapmayı düşündüm. Benimkinin de hardcore olmadığı için, anneminkinin de hardcore olmadığı olduğu için e, kendi kendime yapacağım. E, hardcore'u da yapabiliyorum ama anneminkinde ekran kaydedicisi yok. Ondan işte yapamıyorum anneminkinden. E, ondan ben de kendi kendime yapacağım ama hardcore yapamayacağım, ondan kusura bakmayın. Durun. Bir dakika bekleyin. Heh, tamam.
Çok havalı bir makine bu arada. Birazdan çalıştıracağım. Bir elmas toplayacağız aynı zamanda.
Yanlışlıkla bir şey oldu da ondan şey yaptım.
Şu şalterleri dolduralım. Daha bir sürü şalter dolduracağız.
Hmm, bir yerime de onunla.
Çok fazla elmas çıkacak. Anlatacağım her şeyi. Biraz yavaş konuşacağım çünkü karışınca bazı bağırıyor.
Hmm. Bir dakika ama ya oha, oyunun kasışına bakın.
Abi denizden seviyorsun. Oğlum denizdeysen beni izleme, git.
Oha ya, bu ne? Bakın geçen arkadaşlar kendi kendine bazen çıkabiliyor bu oyun.
Abi vallahi bilerek yaptım.
Neden öyle olur ben de onu bilmiyorum ama kusura bakmayın ondan.
Abi Demir üyeyim. Teşekkür eder misin? <laughs> Teşekkür ederim.
Bugün ikinci videoyu çekiyoruz.
iki yüz bin abone hayırlı olsun. Evet, geçen iki yüz bin abone olduk.
Hatta üç mü ne dört mü ne oldu.
Çok güzel oldu.
Yok lan. iki mi? Yok üç galiba.
X-ray.
Kafam da çok karışıyor ya.
X-ray.
Otele gideceğiz ya bir de bugün gece on ikide.
Afiyet olsun.
O zaman da yine video çekeceğim, onu söyleyeyim.
Like atın. Evet, bu arada birazdan like atarsanız zaten izleyeceğim.
Saat gece üçte bir de ha. Yalan değil, hiç yapmayacağım giderken otele.
Teşekkür ederim yine destek olursanız.
Hı, şimdi yine dünya oluştur diyelim. Bir tane modu ifşa etmiştik geçenki videoda.
Birazdan su içeyim.
Zor yapalım.
Neyse tamam, yavaş anlatabiliriz. Çok da uzatmaya gerek yok.
Hardcore yapamadığımız için.
Size anlaştık işte.
Şablon seçmeyelim.
Aynı zamanda konuklarım Aa, işte dün trençleri yaptım.
Ne de seçelim ya hadi. Ama normal bir şablon.
En, en son yayın ne yaptığımı anlatayım. Ondan sonra ne yaptım? Ben bir yandan elmasları toplayayım, o sıra anlatırım.
Şunu seçelim. Hani bunda stronghold var ya.
Zaten bilerek yaptım bu arada elmaslar daha iyi gözüksün diye. Şöyle köşeden pembe yapacağım.
Bu başlangıç haritası.
Size bebek hoş geldi.
Bunu sonra tamam.
Elmasları toplamaya başlayalım. İlk elmas, elmaslarımızdan bir tane.
Bu arada seri bir o. Bu seri bir daha.
Bundan daha büyük. Nerede toplayacağız?
Daha sonları kaç olur bilmem.
Bakayım başka elmas var mı? Seni de S beşte göndermiştim.
Belki çok yapmayız ama belki bir on olur böyle yirmi.
Elmas başka göremiyorum. Aslında daha çekilse sürekli uğraştım.
Başlığı da Hardcore serisi bir, iki, üç, dört falan öyle.
Daha elmas toplamak istiyoruz.
Ay hardcore diyorum. Minecraft serisi bir, iki, üç, dört, beş falan öyle yapacağım.
iki, dört O zaman ben bir katman daha çalıştırayım. Yavaş yavaş her şeyi anlatacağım ya.
Bilginiz olsun.
Böyle yaptığım zaman neye işe yarıyor, her şeyi anlatacağım.
Yoksa baş, başka başlık yazar mıyım onu bilmem.
Bu güzel olacak. Arkadan bir müziğin sesi daha çok güzel duymuyorum. Çok yüksek oldu. Ha.
Ah, yüklendi.
Şöyle iyidir bence.
Harita oluştur diyelim. Şunu alacağız buraya.
Tamam. Makineye başlatalım. Makinenin otobloğu var.
Balta çok iyi lan, taş balta var.
Ve başlıyor işte olayı.
Of, en iyi.
Şöyle başlattım.
İlk başta taş balta en iyisi oluyor bak bu arada.
Yukarıda var. Altında ise su ve toprak.
Yanlış söylemiyorum, yalan söylemiyorum.
Burada otomatik makineler var. Eren dosyayla göndermiş.
En iyi, başta en iyisi taş balta oluyor.
Güzel.
O bize yetiyor yani.
Burada mesela su var. Birazdan suyu Şey yapacak, kapatacak. Onu nasıl çalıştığını da anlatacağım ama karşılaştığım
Evet. Redstone var, onu biliyorum ama en sonuna gideceğiz ona zaten şimdi.
yardım.
Artık bu seride yaratıcıya geçmek istemiyorum. Hep yaratıcıya geçtiğim için canım sıkılıyor. Ondan ben de geçmiyorum işte. Geçmeyeceğim bu seride. Ama aha tamam.
Anlamıyorum. Çok özel
Come on, come on, like. Ekmeği de koyalım. Tam kaskı takacağız şöyle.
Ne anlatıyordum ben? Ha, elmas, elmas.
Karakterime Herobrine kork. Korkmazsınız zaten.
Neyse en son dün ne yaptım?
Karakterimi gördünüz herhalde bir kere.
Challenge yapmıştım bildiğiniz gibi. Galiba dün mü ondan önceki gün mü? Dün mü yapmıştım? Dünden önceki gün diye hatırlıyorum. Buraya bayağı bir kazdım.
Bir tane kalkan yapak mı?
Şuraya kadar falan. Ondan sonrasında ben tamamladım.
Yapalım.
Ben bunları yaparken Discord'da canlıydım. Bayağı da uzun oldu.
Yapacağız tabii ki de.
Önceki yayında Discord'a gelin de teşekkür ederim gelenlere.
Biz biz.
Birlikte yapıyoruz işte Discord'da. Yukarı her zaman yayın Numaram zaten.
Bakayım bari. Bu arada bilgisayarından oynamıyorum biliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Kazdım ışıkları.
Ee, mobilden oynuyorum.
Sadece şeyler kaldı.
Şunu nasıl yaptığımı sorarsanız onu belki daha sonra gösteririm.
Daha sonra ben makineleri yaptım.
Arkadaşım da bana dün öğretti.
Odaya yaptım. Gece beşte falan bitti.
Ben de ondan öğrendim, yaptım.
Tek bir tık uzun sürdü.
Güzel olduğu için.
Sonra sabah kalkar kalkmaz karşı tarafı yaptım.
Bana güzel güzel gözüktü. Ondan ben öyle yaptım.
Burası geri dönüş istasyonu. Bu şimdi T N T Creeper'lar buraya gidecek. Sonra geri dönecekler.
Bir tane kalkan yaptık.
Sistem o kadar akıllı ki mesela şöyle bir olayı var.
Acaba şey yapalım mı?
Otomatik olarak suları ve lavları temizliyor. Fakat karşısına obsidian çıkarsa obsidian'ı bildiğiniz gibi itemiyor.
Demir bot.
Bu arada elmasları toplayacağım.
Bot.
Bugün bayağı bir elmas fener yapacağız.
Hmm.
Onların detayına gireriz birazdan.
Bir tane çapa yapak mı? Kaç tane demir kaldı ona göre bakalım.
Ee, ne diyordum ya? Ha, şu bütün iticilerden birisi mesela karşısına obsidian çıkarsa o itici bozuluyor, duruyor yani mantıken obsidian itemeyeceği için.
Bakalım iki. İki kalıyor. Kürek, balta yapamıyor.
Bir tanesi bozulursa
Ee, tamam ben bir tane çapa yapacağım. Bir tane de
otomatik olarak eksik olduğunu algılayıp
acaba makas mı yapsam şimdi?
o sayede sistem
Şey yapamıyorum. Makas yapayım hadi.
Daha da
Oğlum nasıl böyle gözüküyor?
biraz daha gözüküyor özelliği
Bakın şöyle oluyor mu? Ha.
İlk önce T N T Creeper'lar aynı
Ne?
şeyler
Evet. Kar.
Yüksek
Ne oldu? Nereye gitti o?
şeylere verdim.
Lan bu ne? Lan kalkan niye böyle gözüküyor? Ben bilmiyorum. Bir dakika.
Ben şey yaptım. Bir şey diyeyim mi? Ne bileyim sağlıklı elmas çıkarttı. Serveti kazmam var bu arada.
Arkadaşlar babamdan ses geliyor. Ulan ben
Yani birden fazla
Bu arada seriyi severseniz e, video, video beğenebilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Yorumları açık yaparım. Yani. Oha. Keşke tekne yapsaymışım. Burada ne kayılırdı şimdi ya. Yapayım mı? Ana yapabiliyormuşum da zaten. Yapalım o zaman.
Görünümde. Texture pack yaptım sabah bir tane böyle pembe yaptım elmas rengi.
Makebare, come on, come on, come. Aha.
Bu arada Discord'da var texture pack'ler. Şurada da var.
Ha, şimdi bakalım.
Abi seviyorsun. Teşekkür ederim. Yani sadece ben hani çektim bir tane video.
Uy. <laughs>
Hardcore serisi sadece bir video içinde hani tüm yaptıklarımı geçtim. Dünyayı kazmam, işte yarasa farmı falan yapacağım bu arada. Lazım oluyor. Ne işe yarıyor diye de belirtmem lazım. Anlatırım daha sonra.
Ya aynen la yarasa bir şey vermiyor.
Yapacağım şeylerin videonun içinde birkaç tane elmas falan yapacağım. Yani bir sürü video konusu olacak şey aslında tek videoda yapacağım. O yüzden bu hardcore serisi olacak. Şu ana kadar çektiğim bütün hardcore'lar oynadığımdan çok daha güzel olacak. Ama gelmesi de bir tık uzun sürecek yani. Bir aya gelmez büyük ihtimalle. Ekranı niye kötü vermiyor?
Arkadaşlar bu arada yarasa falan işe yaramıyor dedim ya. Ben video dedim canım bir yandan sıkılmasın diye can çekmiyoruz ya.
Ona bir önce ben bakmam lazım.
Belki canı sıkılır diye ben arkadan videoda açtım, izliyorum.
Sistemde taşıyabilirim ya.
Biraz da biraz da videoya bakıyorum.
Sandık vardı.
Heh, tamam oldu.
Sandık herhalde.
Arada siz Java, Java'yı mı seviyorsunuz? Yoksa Bedrock mı? Ben Bedrock'ı daha çok seviyorum.
on üç tane oldu.
Mobil alışmışım Bedrock'a yani, yani Bedrock'a.
Etrafa bakalım bu arada. Elmas
Ondan Bedrock'ı daha çok seviyorum ben. Keşke çapa yapsaymışız lan.
Görmediğim şeyler var mı? Galiba yok.
Ha yapmışız ya. Ben bile unuttum. Ne yaptım? O kadar kafam karıştı.
Abi seni abi chest'te bir şey olsun.
Alak şunları.
Furkan Yılmaz tekrar hoş geldin. beş T L göndermiş. Çok sağ ol. Abi yazar mısın?
Bu arada ben YouTuber'lardan bakarak yapmaya çalışıyorum yani.
Orada bugün dokuz T L bayağı iyi.
Oyunu bitirmek için. Demir golemi alabiliyoruz mu acaba?
Çok sağ ol vallahi. Abi dünya dosyasını açacak mısın?
Bakalım. Alamıyoruz. O kadar güçlü ki.
Bölümde çekmemiştim.
Dur.
Evet atacağım.
Annemin <laughs> ismi Hatice.
Bu makinenin, bu denilen makinenin en sevdiğim yanı şu.
Hatice değil Hatice. Benden o kendime kızlar için.
Lavları otomatik topluyor. Acayip çok daha fazla ve sadece şu köşelerdeki lavları,
Bu arada hani ben kuzenimle şey gitmiştim yani. Kuzenim benden büyük, yine de dalga geçiyorum. Ee, kuzenimle hani internet kafeye gitmiştim ya.
lavları kırınca o kadar saldırgan yaptım.
O gün Roblox'u nasıl açtığımı sormayın. Zaten orada e, onu bir şeyle açıyorlar.
Lavları falan O yüzden ben yaptım.
A P K falan diye galiba orada.
Bir de Quarry denilen bir şey var.
Siz biliyorsanız yazabilirsiniz.
Bütün blokları da topluyor. Kazıyor. Çok daha şu
Oğlum telefonu ısınmış.
ama tüm bu alandaki blokları topluyor.
Neyse bir de kaç dakika daha oynayayım?
Da bayağı lazım.
Dur dakikaya bakacağım.
Ama ihtiyaç şu an videonun amacı zaten alan kazmak değil.
Tamam.
Alan kazmak zaten
Bir dakika daha oynarım. Seri biter artık.
bir şey yani.
Bugünkü seri
Şey
şey yaparım yani.
Alan kazmam gerekirse böyle
Yani şu samanları toplarım. Kendime ekmek falan yaparım.
o zaman gidelim.
Öyle kapatırım.
Çünkü oradan
Bugün kıs bugünkü kısa oldu niye? Çünkü telefon bayağı bir şey ısındı. Bayağı demeyeyim de ısınmış biraz. Onda kapatmam gerekiyor bu videoyu. Lan belki aslında gece şey yapıyoruz yani. Yolculuğa çıkıyoruz ya, ben hiç uyumayacağım yolculukta hani. Söyledim mi hatırlamıyorum. Ee, uyumayacağım için gece hiç yolculukta otele giderken ee, ondan belki o zaman serinin devamını çekebilirim. Ana çekemem. Benim maksimallık. Akşam çekelim böyle, zaten on ikide çıkacağız. Ee, ondan belki şeyde çekelim. Bir on falan onda çekerim hani. Öyle olabilir. Günde niye bu kadar video çektiğimi sormayın. Canım sıkılıyor bu aralar ya ondan. Bu aralar demeyeyim de. Bugün hava çok sıcak olduğu için canım öyle bir sıkkın ki yani. Bugün çekebilirim yani bayağı bir tane video ondan. Birisi lan siz patatesle mi besleniyordunuz? Lan abi siz nasıl patatesle besleniyorsunuz? Ver havuçla da besleniyoruz en azından.
Daha belirgin bir texture ekleyebilirmişim bu arada ya elmas.
Bana da. Alın, domuzları sevmem ama olsun. Hadi onların da şey olma, sevgili olma hakkı var yani.
Peki var mı? Böyle parlatan bir pack vardı.
Bir dakika.
Şey yapayım mı? Elması full pembe.
Lan tamam, siz <laughs> gelir misiniz? Blok var mı bende?
Bence şu an belli oluyor ya.
Öyle de göremiyorsun yani. Hiç gözükmüyor.
Hmm, tamam.
Gözüküyor ya, baksana.
Bir dakika, kaçmayın kaçmayın. Kaçmayın. Kaçmayın.
Zaten çok belli belirsiz görüyorsun. Hani senin gözün
Ee, e, e, evet. Aynen.
Bilmiyorum, ben görüyorum bence.
Sen buna oturacaksın. Otur bakalım.
yazmış. O sesi çok
Otur bakalım. Otursana öküz. Öküz müsün ne misin belli değil zaten.
Tekrar gelecek.
Aga sen bin bari ya. Şimdi bindirmeyeceğiz. O kendini çıksın biraz gezinmeyi biz. Şunu serbest bırakırız.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Ya sen bir gelir misin? Bin şu tekneye. Ya bak gördü ya tekneyi, binmiyor. Başka yöne gidiyor. Böyle sizin yüzünüzden baltam bir çekamam.
Çok güzel oldu.
Hadi hadi bir şuraya bir geçer misin? Bir şuraya bir geçer misin? Gel bakalım. Gel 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 gel. Gelin. Gelin koyacağım sizi. Bir tanesini koydum çok. Plan işe yaradı.
Gelen gaz böyle Şu an döndürtüyorum.
Bir tane daha. Gel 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 gel. Gel gel gel. Heh. Ama şunu onun yanına küçüğü de yanlışlıkla artık bir şey olmaz neyse ya. Küçüğü çıkaracağız derken büyüğü de çıkaracağız, pişman oluruz sonra kötü olur.
Ama dediğim gibi elmaslar hiç belli olmuyor.
Ha, şöyle takılın siz burada. Yani burada siz takılın. Ee, ben kendime ee, ocak yapacağım. Siz burada takılırsınız. Demir de toplarım, daha sonra ondan ocak yapacağım arkadaşlar. Oo, bayağı bir geçmiş. Birazdan kapatacağım. Bir iki şu ocağı yapayım, kapatacağım. Buğday da yapacaktım ya, doğru. Durun durun durun. Durun bir dakika. Bir dakika. <laughs> Doğma noktası ayarlandı. Envanter koru diye bir şey vardı, onu da açayım. Ya çok değil sayılmaz aslında. Bu arada ben de oturum açık. Oturum aslında bir şey yapmıyor. O yüzden siz de isterseniz annenizden izin alın. Annenizin telefonu varsa, annenizin telefonu varsa ondan izin alın. Ondan şey yapabilirsiniz. İzin verirse yapabilirsiniz. Yani bir şey yapmıyor. Telefonu ben de yapmadı. Arkadaşım da da yapmamıştı.
Yok ya, adamlar bayağı uzak.
E, kendi telefonunuzda yapabilirsiniz yani. He. Açtım. Bak şimdi yapabiliriz. Burası artık benim evim. Onu söyleyeyim. Heh. Zombilerle aram bozuk değil. Buğday yapacaktım. İlk önce onları yapalım bir. Burası sınıf. Ya sınıf arkada sınıfımızda bayağı bir YouTuber var. Neden olduğunu sormayın. Biz YouTube'u seviyoruz ya erkekler hani. Hani <laughs>
Şey yapıyor, e, koruyor.
bir tane kılıç da yapayım mı lan? E şimdi şey de yapamayacağım ki. Ama birazdan videoyu kapatmam gerekecek. Hızlı olacağım.
Sen var ya beni ömürlük bana atarsın.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.